8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz doktor öğretim üyesi Fatih Öner Kaya. Kendisi iç hastalıkları uzmanı. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün çok gündemden bir konuyu konuşacağız. Üst solunum yolu enfeksiyonları. Bugün artık bunun bir ismi de var. Malum hepimizin korktuğu, her gün televizyonda böyle açıp bugün ne oldu, bugün yeni bir haber var mı diye izlediğimiz koronavirüsü de çok gündemde. Biraz bundan da bahsedelim isteriz. İzleyicilerimiz de merak ediyorlar. Dolayısıyla üst solunum yolu enfeksiyonlarını bugün sizden dinleyelim.
Kış boyunca üst solunum yolu enfeksiyonları çok sık gördüğümüz enfeksiyonlar içerisindedir. Bu enfeksiyonlarda gençlerin dikkat etmesi gereken birkaç gün beklemeleri, 38 derece üzerinde ateş olursa mutlaka doktora gitmeleri, şiddetli semptomları varsa, şiddetli bulantı, kusma, baş ağrısı varsa mutlaka doktora gitmelerini tavsiye ettiğimiz ve 38 derecenin üzerinde ise mutlaka doktora gitmelerini tavsiye ettiğimiz enfeksiyon tablosudur.
Ateş çok önemli bir belirti.
Ateş çok önemli burada. Burada hastalığın şiddetinin formatı çok önemli. Bir de diyabeti olan, kanseri olan, şeker hastalığı olan, kalp hastalığı olan da hastaların ya da immün yetmezliği olan hastaların, böbrek yetmezliği olan hastaların semptomlar hafifken bile, yani 37 derece hafif bir şikayeti oldu, boğazında hafif bir gıdıklanma başladı, burun akıntısı başladı, mutlaka hemen doktora gitmelerini tavsiye ediyoruz. İlk başta önlemini aldığımız zaman bu hastalık grubunda daha hafif seyrettiğini, birkaç gün geçtikten sonra şiddetli ateşlerde multi organ yetmezliği şeklinde kendini gösteren bir formata döndüğünü görüyoruz. Bu noktada yaşlıların, belli bir yaşın üzerindekilerin ve birkaç tane hastalığı olanların mutlaka daha erkenden doktora gitmelerini tavsiye ediyoruz.
Şimdi hocam bu virüs ailesinin en popüler üyesi, en hızlı ünlenen yeni üyesi COVID-19 ismini taşıyan korona ailesinden bir virüs. Nur topu gibi aramıza doğdu. Son aylarda en ünlü, herkes tanır hale geldi.
Herkes tanıyor onu.
Peki bu virüsü de şimdi soracağım da, bunun dışında üst solunum yollarını etkileyen virüsler kaç tanedir? Hangileri var? Hangisi daha çok, hangisi daha az?
Yaklaşık 100'e yakın üst solunum yolu enfeksiyonu yapan virüs var. Ama bu sene için söylüyorsanız bu sene en sık gördüğümüz influenza A, influenza B, ondan daha az sıklıkla mesela kimsenin konuşmadığı respiratuar sinsiyal virüs var.
Evet.
Bu vakalarda yaklaşık 2 ayda yaklaşık bir 30-40 vaka gördük biz bu vakalarda.
Onu duymadık hocam.
Özellikle yaşlılarda bronşit, pnömoniye neden oluyor. Aslında koronavirüs kadar da tehlikeli sayılabilir bir virüs ailesinden ama yaşlarda ve İmmün yetmezliği olanlarda, diyabeti olanlarda gelişen bir şey. Çok ilginci, bundan daha farklı olarak parainfluenzalar görmeye başladık. Adenovirüsler var, rinovirüs görüyoruz. En son iki tane metapneumovirüs vakası geldi. Böyle 37 derece, 38 derece ateşle gelen genç insanlarda gördüğümüz değişik virüsleri görüyoruz. Epstein-Barr virüsü var. Bu daha çok öpücük hastalığı diye de geçer. Gençlerde görülen hepatit yapar. Bunlardan en pnömoni ve alt solunum yolu enfeksiyonu yapanlardan parainfluenza hepatit yapabiliyor. Hepatit vakaları gördük. Bu son dönemde, son 2 aylık dönemde.
Yani hocam sırf bu Covid-19'un bir medyatik olma yönünün dışında bu ailedeki diğerlerinden farkı, çok sürpriz bir farkı var mı?
Şimdi Covid'in özelliği, koronavirüs ailesi biraz daha sistemi
Ölümcül oranı çok daha yüksek diye biliyorum hani.
şöyle, ikinci gün pnömoni, üçüncü gün ARDS, solunum yetmezliği, dördüncü gün yoğun bakıma alacak kadar solunum yetmezliği çok hızlı ilerliyor.
Hızlı ilerliyor.
Yüksek ateşle genelde 38 derecenin üzerinde ateşle ama biz bazı son Çin'deki yayınlarda ve şeylerde daha hafif seyrettiklerini de görülüyor. Yani bu insanın immünitesiyle alakalı. İmmünitesi zayıf olanlarda, yaşlarda, diyabeti olanlarda, kanser olanlarda, kalp hastalığı olanlarda, böbrek yetmezliği olanlarda daha şiddetli seyrediyor. 40 derece ateşle geliyor. Vakalarda son dönemde birkaç vaka korona ailesinin Covid-19 değil, diğer alfa grubunda olanlar birkaç vakayı da takip ettik. Bunlar genelde böyle seyrediyorlar. Koronavirüs biraz daha şiddetli seyrediyor yaşlı grubunda ve pnömoniye yol açıp sonra da ARDS solunum sıkıntısına yol açıp akciğerleri.
Yani hepsi akciğerleri vuruyor.
Akciğer bazen vakalarımız var.
Zatürreyle solunum sıkıntısı.
Mesela bir koronanın P229 grubu var. Bir tane hasta hepatitle geldi. Hafif bir mide bulantısı, hepatit bulguları, karaciğer enzimleri 500'lerde geldi. Taramaya aldı. Korona P229 çıktı.
Peki hocam şöyle bir durumda var mı? Zamanında da duyduk işte domuz gribi, kuş gribi, influenza bir sürü şeyler böyle dönem dönem geldi geçti. Bu gribe yakalananlarla ölüm oranlarına bakıldığında sanki bu koronavirüsü ben hani bilmediğim için soruyorum. Ölüm oranı daha yüksek olarak daha fazla hepimizde bir ciddiyet uyandırdı. Var mı? Zamanında da duyduk işte domuz gribi, kuş gribi, influenza bir sürü şeyler böyle dönem dönem geldi geçti. Bu gribe yakalananlarla ölüm oranlarına bakıldığında sanki bu koronavirüsü ben hani bilmediğim için soruyorum. Ölüm oranı daha yüksek olarak daha fazla hepimizde bir ciddiyet uyandırdı. Bu böyle mi?
Şimdi genel olarak virüsleri şöyle bir toplam baktığınız zaman 70 bin ile 300 bin arasında yıllık genel respiratuar virüs dediğimiz virüs ailesindeki virüslerin ölüm oranları 70 bin ile 300 bin arasında değişmektedir. Aslında daha fazladır diğer şeylere göre ama bu sefer bu koronavirüs COVID-19 çok hızlı yayılıyor ve yaşlılar için dikkat etmesi gerekiyor. Bu noktada dikkat etmemiz lazım. Bizim yapmamız gereken aile içerisinde gençlerden birisi yakalandıysa kendini hemen izole etmeli. Yaşlı ailesi ve hastalık olanlarla tamamen teması kesmesi gerekir. Kendini izole etmeli. 14 gün boyunca hastalık geçene kadar, düzelene kadar kendini izole etmesi gerekir. Diğer kişilere bulaştırmaması lazım.
Peki bu genç kişide bu 14 gün boyunca kendinde herhangi bir rahatsızlığı yok ise, işte solunum yetmezliği gibi, kanser rahatsızlığı gibi bir şey yoksa gerçekten direkt o yoğun bakım sürecine girmeden atlatıyor mu?
Gençlerde özellikle 50 yaş altında, özellikle 40 yaş altında binde 2 ölüm oranları. En sonki yayınlarda binde 2. Ama bu İtalya'da daha fazla görülüyor. Bu insanların kendi bağışıklık sistemi çok önemli. Beslenmesi çok önemli. Kendine dikkat etmesi çok önemli. Japonya'da oran yaşlılar olmasına rağmen Japonya'da 100 yaşın üzerinde yaklaşık 200 bin insan var.
Doğru.
Burada ölüm oranı %2'nin altında şu anda.
Orada öyle bir.
Bunlar çok önemli. Yani beslenme çok önemli.
Sağlıklı yaşamak.
Sağlıklı beslenme, yaşama, kendine dikkat etme, bitkisel ürünlerden yararlanma çok önemli.
Evet. Tabii burada bir de şunu da göz ardı etmemek de lazım. İhtiyatı elden bırakmamak, virüslere karşı yapılabilecek önlemlerin hepsini alabileceğimiz ölçülerde, genel toplum sağlığı açısından bir de kendi kişisel sağlığımız, aile bütünlüğümüz, aile düzenindeki sağlık, iş yerindeki önlemleri gözden geçirici bir önlem bariyerlerini ortaya koymamız gerekiyor. Bunların da üzerine kısaca bir geçebilir miyim Sayın Hocam?
Tabii ki bir kere hasta değilseniz kendinizi iş yerinde, evde, çarşıda, kalabalık yerlerde yoğunluk arttıkça, virülans arttıkça, hasta insan sayısı arttıkça biraz daha izole etmek lazım. Kapalı yerlere daha az gitmek lazım. Kalabalık yerlere daha az gitmek lazım. AVM'lere daha az gitmek lazım. Kendimizi biraz daha korumamız lazım. Hasta değilsek iş yerlerinde de temaslara dikkat etmek lazım. El tokalaşmamak lazım, sarılmamak lazım. 1 metrelik mesafeyi korumak lazım. Çünkü kimin hasta olup kimin hasta olmayacağını tam anlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Hasta olduğumuz zaman kesinlikle işe gitmemek lazım, okula gitmemek lazım, çocukları okula göndermemek lazım. Aile bireylerinden kendinizi biraz daha izole etmek lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu arada tedavi sürecinde eğer hafif atlatıyorsak birkaç gün bekledik, baktık ağırlaşıyor, mutlaka hemen bir doktora gitmemiz lazım. Az önce belirttiğim gibi birkaç tane hastalığı olanlar varsa mutlaka ilk semptomlarla doktora gitmeli.
Tedavi sürecinde bunlar çok önemli. Beslenmeye çok dikkat etmeleri lazım. Mutlaka proteinli yemeklerden beslenmesi lazım. Mevsim sebze ve meyvelerinden, bulabiliyorsa organik meyvelerden tüketmesini tavsiye ediyoruz. Bu süreçte birkaç tane fitoterapi ajanları da kullanılabiliyor. Mesela okaliptüs yağının koruyucu etkinliği var.
Mesela neler?
Seyahate çıkarken, uçağa binerken, iş yerine okaliptüs globus yağını boynuna sürebilir, burun kenarlarına hafif sürebilir veya giysisine, çocukların giysisine sürerseniz
Okaliptüs yağı.
Ve dezenfektanları çantamızdan ayırmamak gibi mesela.
o günlük, evet, onun gibi. Bu da genel bir virüse karşı koruyucu etkinliği vardır. Hafif bir boğazımız gıdıklanmaya başladığı zaman kara mürver meyvesinin yağından elde edilen mür yağı ve niyol yağını sabah öğle akşam 3 damla suyla gargara yaptığınız zaman virülansı %80 azalttığı ile ilgili bir sürü yayınlar var. Bunları genelde 6 yaş çocuklara ve yaşlılara pek önermiyoruz ama gençlerde, belli bir insanlarda, normal insanlarda kekik, biberiye, ıhlamur, goji melisa çayını karışımıyla beraber bal ve limonla içtiğin zaman çok güzel üst solunum yolu enfeksiyonu geçirmek için güzel bir karışım olur.
Son olarak hocam, ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için özellikle koronadan mücadele etmek için bir dezenfektan kullanımı çılgınlığı var. Her şey dezenfektan olabiliyor. Ne kadar keskin dezenfeksiyon,
Valla bugün stüdyomuzda da var. Biz sürekli <laughs>
Aylin Hanım yanında bir şeyle, çantayla dolaşıyor efendim. Bu ne kadar keskin bir dezenfeksiyon sağlarsak o kadar iyidir. Ne kadar kötü kokulu dezenfeksiyon maddesi varsa o iyidir. Bize bunu bir ev ortamında yapılabilecek en pratik, en kolay ulaşılabilir bir dezenfektan formülü verir misiniz?
Peki, hijyen
hijyen için.
Hijyen için.
için en güzeli eli yıkamak. Eli yıkamak.
En güzeli.
Sadece sabunla bir eli yıkamak, pH'e uygun bir sabunla eli yıkamak bile yeterli olur. Daha sonra ağız ve burnu temizlemek en önemlisi.
Tabii.
İnsanlarla el sıkıştırdıktan sonra hiçbir şekilde elimizi suratımıza getirmemeye çalışmamız lazım. Panik yapmanın hiçbir anlamı yok. Biz her gün onlarca influenza A, influenza B'ler, RSV'ler gördüğümüz gibi onlar nasıl hayatını devam ettiriyorsa biz bu virüse de alışacağız ve bununla beraber yaşamayı öğreneceğiz.
Tam o arada bir şey soracağım hocam. Bir kişi hem influenza hem koronavirüsü gibi iki virüsü de aynı anda taşıyabiliyor mu?
Taşıyabiliyor, geliyorlar ama bunlar daha hastane yatar modeli geliyorlar. Vücudu çok ağır geçiriyorlar.
Evet.
Aynı anda bir hepatit, bir pnömoniyle geliyorlar.
Tespit ettiğimiz son dönemde bir 5-6 vakada hem influenza hem parainfluenza. Birinden onu almış, birinden onu almış. Aynı anda almış, nasıl almışsa. Geçmiyorsa mutlaka bir 20'lik veya 30'luk bir tarama testi var. O testi tespit edebiliyoruz. İkincisi de en son söyleyeceğim, korona geçirdiğin ya da işte influenza geçirdiğin ya da parainfluenza geçirdiğin ya da respiratuar sinsityal virüs geçirdin. Sonra tekrar bir şey olmayacak anlamına gelmiyor. Şu anda etrafta bu saydığım virüslerden birkaç tanesi olduğu için bu dönemde kendini koruması gerekiyor insanların. Bir 15-20 gün boyunca koruması gerekiyor.
Yani ben hastalığı yeni atlattım diye rahat etmeyeceğiz.
Tekrar
Bağışıklık kazanmıyorum.
Yok, gene gelir o, gene gelir o.
başka bir virüsü tekrar alıp tekrar geliyor insanlar.
Yine geliyor ya.
Bunları da görüyoruz. Bu noktada kendini koruyacak. Bu bir aylık dönemde, hastalık sonrasında bir aylık dönemde vücut bağışıklık sistemi biraz zayıflamışken başka bir virüsü alıp daha şiddetli bir şekilde gelen vakalarımız da oluyor.
Yani temelde immün sistemine dikkat edeceğiz, güçlü olacağız, mikroplara karşı dikkat edeceğiz, hijyene dikkat edeceğiz ve sağlıklı besleneceğiz.
Bunlara dikkat etmesi lazım. Sağlıklı besleneceğiz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ağzınıza sağlık.
İçimizde biraz da olsa böyle rahatlattınız.
Gerçekten evet, bir nebze olsun rahatlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu sabahki konuğumuz doktor öğretim üyesi Fatih Öner Kaya'ydı. İç hastalıkları uzmanımız. Üst solunum yolları enfeksiyonlarını, viral enfeksiyonları ve meşhur koronamızı konuştuk. 8'de Sağlık devam ediyor.